Değerli gençler, siz tabii ki Batı Trakya'nın spor kulübünün geleceğisiniz. Biz sizlerle İstanbul'un her yerinde sesimizi daha çok duyurmaya çalışıyoruz. Hatta bazen bazen işte geçen haftalarda da Kütahya gibi yerde sesimizi hep duyuruyoruz. Ve Batı Trakya camiası her yerde övgüyle anılıyor. Çünkü biz topçularımızla, hocalarımızla, yönetim ekibiyle bir kaliteyiz. Verilen hep sözler yerine gelir. Hiçbir zaman topçuları, çocukları suistimal yollarına hiç gitmiyoruz. Biz ne kadar sizler yarın öbür gün büyük takımlarda oynama düşünüyorsunuz, biz de aynı şekilde o hırsla, o hevesle, o günleri sizlerden çok bekliyoruz. Çünkü bizim kulübümüzden yetişen gençler bir yerlerde gittiği zaman tabii ki bu topçu Batı Trakya'da yetişti. Bu hocalar için de, yönetim için de, Batı Trakya camiası için de bir gurur vesilesi. Bir de ayrıca biz kaliteye, terbiyeye çok önem veriyoruz. Bazen bazen bizler yöneticiler dahi hırs yapıyoruz. Hırs yanlış bir şey. Çünkü bize zarar olarak dönüyor. Batı Trakya camiasının bu spor camiasına bir damga vurmuş. Kaliteli hocalar, kaliteli yönetim, kaliteli topçular, kavga gürültücü bir kulüp olmadığımızı senelerden beri ispat etmişiz. Onun için bu vesileyle gelecek senelerde bu tür şeylere dikkat edelim. Bir topçu da ne kadar kaliteli olursa, samimi, duyarlı olursa, kavgacı olmazsa onun gelecekle de ilgili bu hep artı olarak dönecek. Tabii ki bazen hırs yapıyoruz. Haksızlık olduğu zaman bizler bile çileden çıkıyoruz ama sabretmekte fayda var. Çünkü bizlere, kendi hanemize bir sezon boyunca zahmetler veriliyor, eksi yazılacağını neden artı yazdırmayalım? Onun için hep artılardan yana olacağız. Ve sizin elinize, ayaklarınıza sağlık. İnşallah önümüzdeki sezon Rıdvan abimizin dediği gibi A takımı sizlerle belirleyeceğiz kısmet olursa. Bu sizin için de güzel bir, iyi bir imkan. Kendinizi daha çok piyasaya çıkarma fırsatı olacak. Onun için önümüzdeki dönem şimdiden hayırlı olsun. Sizlere teşekkür ediyorum.